Kedilerin zikrinin ne olduğunu biliyor musun? Hem de insan lisanına çok yakın bir dille kediler, eğer iman kulağıyla şöyle bir kulak kabartırsan kedilerin zikrini sen de işitebilirsin. Kediler insan diline, lisanına çok yakın bir şekilde Ya Rahim, Ya Rahim diye o mırmırları, hırhırları arasında bu zikri çekerler. O yüzden kedinin bulunduğu yere Allah'ın merhameti, Allah'ın bereketi tecelli eder.
Kız sen oraya niye girdin?
Evinizde kedinin bulunması hem manevi hastalıklara hem de maddi hastalıklara şifa mahiyetindedir, biliyor muydun? Kediler bulundukları yerlere pozitif enerji yayarlar.
Sen nereye kaçtın?
Kedi gerçekten insanın hem stresini alıyor hem de berekete vesile.
He?
Çünkü Cenab-ı Hak kedinin rızkını senin rızkının içine koyarak gönderiyor.
He?
Yani asla kedi besleyen birisi şöyle düşünmemeli: Onun mamasına, onun malzemesine harcayacağım para beni zarara uğratır. Hayır. Cenab-ı Hak onun rızkını senin rızkına koyduğu bereketle göndermiş oluyor.
Ya bu harbiden tembelleşmiş ya.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kedileri çok severdi. Hatta onun en yakın sahabelerinden birisine kedicik babası lakabını takan da oydu.
Hı?
Çünkü o sürekli cübbesinin içinde yavru kediler beslerdi.
Belot?
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da evine girip çıkan Müezza isminde bir kedi vardı.
Hı. Bela, e...
Peygamberimiz onun su içtiği yerden abdest aldığı zaman sahabeler temiz olup olmadığını sorduğunda Peygamberimiz kedinin temiz olduğunu bize haber verdi. bin dört yüz yıl önceden verilen bu haberi bugün bakıyoruz, gerçekten de kedilerin ağzında antibakteriyel bir enzim olduğunu öğreniyoruz. İşte peygamber dünyasındaki hayvan sevgisinin bir de hak peygamber oluşuna baktığı mucizevi yön.
Ne girme araya.
Bir cins değil de şerefsiz bu aralar çok kilo almış. Korkuyor. Ne söyleyeyim.
Az önce kilo almış diyordu.
Yo valla kilo almış ha, baksana. Güçten düşmüş. Ne, ne biçim koşuyordu böyle, ziltik atıyordu
Büyüyor belki de.
Yaşlandı, yaşlandı.
o yuvanın içinde.
Bunlar daha büyümez ki.
Ha bu kadardı geldiğinde.
Al oğlum.
Hı.
Hiç umurumda değil.
Normalde öyle.
Kız alsana. Hı. Al bakayım.
Kimin kuyruğunu? Düzelt kuyruğunu. Düzelt kuyruğunu düzelt.
Bu da kuşlar gibi ötmeye başladı. Normalde böyle...
Ötüyor. Kork, korktuğu zaman
Ha, yapıyor yapıyor.
Hı?
Yapıyor.
ötüyor bildiğinde. Orijinal ötüyor yani.
Küsmüş.
Korkmuş, görmüyor musun? Nefes alıyor. Vik vik vik.
Yok, kalbi ötmüyor. <laughs>
Pablo gel, sincap burada Pablo.
Bu sanki hasta ya. Bana mı öyle geldi?
Böyle ya, bu modeli böyle olmuş. Ha bunlar belotu verdiler, verdiler, verdiler. Ondan sonra böyle oldu.
E siz de artık belot vermeyin.
He.
Zaten belli zamanı geçti.
O ara oldu işte böyle.
Hı?
Normalde böyle değildi yani. Yet- Biz onu yakalayamıyorduk.
Kimse yakalamıyor.
He.
De çatıya çıkıyordu.
O belotu yedikten sonra böyle oldu. Daha koşmuyor. Hep yatıyor. Hep yatmak istiyor.
İçeri sıcak ya, ondan da olabilir.
Yerini beğenmedi. O ben koltuğum oradaydı. Ben yerini oraya koydum. Küstü ondan sonra.
Değil mi? Yine aynı yerine koydum.
Şemo şemo şemo.
Sincar.
Tepki yok. Normalde milletin sincapı on numaradır.
Melike Sincar niye konuşmuyor?
Ama çok güzel bir hayvan ha.
Ha böyle eline bir şey atıyordu, o kırt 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 diyordur.
Sana bir alırsa bu var ya, bu küçük bir tane al kendine, çok sadık bir hayvan.
Yok yine.
İşte bunun dişisini bulamadık. Dişi olsa yavrusu çok sadıklar bunlar.
Hmm.
Ha böyle al cebinde taşı. Götür omzundan çıkıyor. Ha bildiğin şey işte maymun.
Yasak bunlar normalde.
Yasak da bir şey, kimse bir şey diyemez ki sana. Bakıyorsun.
Kimse bilmiyor.
Yok bakıyorsun.
Bilse gelip alıyorlar.
Bir taneden bir şey olmaz. Sen bunu alır ticaret yaparsan sıkıntı. Bunun ticareti yasak. O bir gerçek.
Hatta bir tane fenomen mi ne evinde maymun bulunduruyor diye çocuğu al, hem maymun.
Kapatma. Sincap'ım benim. Ne yapıyorsun, iyi misin? He?
Sincar Bey, Sincar Bey.
Sincar. Hele bana utanma.
Tanıyor kafası güllok yap.
Ya utanma. Sen niye utanıyorsun bakayım bana? Sen niye utanıyorsun? Sen utanıyor musun benden? Yok. Hadi ısır.
Hayır. Git yapıyor ha.
Vallahi.
Tüy.
Sen çok güzel kesiyor musun?
Allah mahvedersin.
Valla kemiğe kadar götürüyor.
Allah Allah.
Ondan korkmuşsun böyle.
Ay bebeğim. Tüyleri de sanki dağılıyor.
Tüyleri de dökülüyor.
Hmm.
Bir sefer bana yaptırdı bana.
Seni götüreyim mi kafesine?
İsmi Şemo'dur, Şemo.
Hı?
İsmini Şemo koymuşlar.
Şemo. Şemo. Sen işedin mi?
Valla bok yapmış.
He?
<laughs>
Vallahi.
<laughs>
He?
Bir hayvanı sahiplenmek dünyanın en güzel duygusu.
Sincap'ım benim.
Bakın yıllarca iyi ve kötü günde birlikte oluyorsun.
Ne yapıyorsun, iyi misin? He?
Sincar Bey, Sincar Bey.
Eksikliğini, hatanı yüzüne vurmuyor.
Sincar.
Dedikodunu yapmıyor. Dostluğunu paylaşıyor.
Hele bana utanma.
Yalnızlık duygunu gideriyor. E, oyunlarıyla dertlerini unutturuyor.
Tanıyor kafası güllok yap.
Ya utanma.
Moralin bozukken yaptığı birkaç hareketi sayesinde neşeleniyorsun.
Sen niye utanıyorsun bakayım bana?
E, pek çok dostun vefasızlık göstermişken ondan asla vefasızlık görmüyorsun.
Sen niye utanıyorsun?
Yalanına şahit olmuyorsun.
Sen utanıyor musun benden?
Kandırmıyor seni. Aldatmıyor seni.
Yok.
E, kızdığın zamanlar sana küsmüyor.
Hadi ısır.
Yani ufacık bir ödüle büyük tezahürat yapıyor.
Hayır. Git yapıyor ha.
Vallahi.
Tüy.
Üzüntünü, neşeni fark ediyor.
Sen çok güzel kesiyor musun?
Ona göre davranıyor. Sen onu seviyorsun ama Bakıyorsun ki o seni senden daha
Valla kemiğe
Allah Allah.
çok seviyor. Yani hem karşılıksız hem de canını göz kırpmadan sana veriyor. Senin için verecek kadar seviyor.
Evet, evet.
Yani kısacası hiçbir insandan görmeyeceğin sevgiyi, dostluğu bize o yaşatıyor.
Tüyleri de sanki dağılıyor. Hmm.
Belki de yaşlandığımız zaman ve etrafımızda kalan tek dostumuz da o olacak.
Seni götüreyim mi kafesine?
Bilemiyoruz.
İsmi Şemo, Şemo.
Hı?
İsmini Şemo koymuşum.
Şemo. Şemo. Sen işedin mi?
Valla bok yapmış.
He?
He.
Valla.
Ha.
He?
Mister Lover, Lover. Woo! Mister Lover, Lover. Mm. Sexy on the cover. She call me Mister Bombastic, send me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Romantic. Send me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Yarana ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben bela mıyım be? Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ey anam tekerim fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma.
Bugün bayram günü mübarek olsun. Sevdalı gönüller aşk ile dolsun. Gel barışak yarim, küs kalmayak.
Allah'ım çocuklarıma sağlık, mutluluk ve huzur ver. Onları doğru yoldan ayırma ve her zaman sana yakın kıl. Onlara ilim, irfan ve güzel ahlak ihsan eyle. Kötülüklerden koru ve hayırlı insanlarla karşılaştır. Dualarımı kabul buyur, ey merhametlilerin en merhametlisi.